Hande Erçel, 2 yıl önce hayatını kaybeden annesi Aylin Erçel'le ilgili yaptığı paylaşım hayranlarını duygulandırdı. Hande Erçel, Ocak 2019'da kaybettiği annesi Aylin Erçel'in Anneler Günü'nü Instagram'dan kutladı. Ablası Gamze Erçel'le annesinin kucağındaki çocukluk karesini yayınlayan oyuncu, yazdığı mesajla duygulandırdı. Erçel, "İlham kaynağım, gücüm, esaretim sensin, hala kucağındaymışım gibi, pudra kokulum" diye yazdı.